Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel'den açıklama. Kızımız Mavi'nin tedavi sürecine başladık. Oyuncu Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel'in iki buçuk yaşındaki kızı Aylin Mavi kanser tedavisi görmeye başladı. Gamze Erçel basında çıkan haberlerin ardından kızının sağlık durumuyla ilgili açıklama yaptı. Ünlü oyuncu Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel, iki bin on dokuz yılında iç mimar Caner Yıldırım ile dünya evine girmişti. Aynı yıl içinde kızı Aylin Mavi'yi kucağına alan Gamze Erçel, kızına iki bin on dokuz yılında kansere yenik düşen annesi Aylin Erçel'in adını vermişti ki minik kızı Aylin Mavi'de üzücü bir haber geldi. Söylemezsem Olmaz programının sunucularından Arto, program sırasında oyuncu Hande Erçel'e benzerliğiyle dikkat çeken iki buçuk yaşındaki yeğeni Aylin Mavi'nin kanser tedavisi gördüğünü açıkladı. Hamze Erçel, kızı Mavi'nin sağlık durumu hakkında sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Bizi merak edenler, bizler iyiyiz ve iyi olmaya çalışıyoruz. İki hafta önce kızımız Mavi ile ilgili bir tedavi sürecine başladık. Biz şokumuzu atlattık ve bunu kabullenip süreci en iyi geçirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Mavi de gayet iyi. Normalde böyle bir açıklama yapmak gibi bir niyetimiz yoktu.